Merhaba, Uluslararası Hukuk bir dersimizle ilgili bu ilk programda tarihsel gelişim ve kuram ünitesini ele alacağız. Programdan önce uluslararası hukukun tanım ve kapsamından söz edeceğiz. Ardından uluslararası hukukun tarihsel gelişimi ile kuramsal yaklaşımlara değineceğiz. Uluslararası hukukun tanım ve kapsamı. Uluslararası hukuk, uluslararası hukuk kişileri arasındaki ilişkileri düzenleyen ilke ve kurallardır. Uluslararası hukuk ilke ve kurallarını uluslararası hukuk kişileri oluşturur. Uluslararası hukukta kişi kavramı öncelikle devletlere karşılık gelir. Devletlerin eşit ve egemen oldukları kabul edilir. Uzunca bir süre sadece devletlerin uluslararası hukuk kişiliğine sahip olduğu düşünülmüştür. Ancak artık uluslararası örgüt ve bireylerin de uluslararası hukuk kişiliğine sahip olduğu kabul edilmektedir. Uluslararası örgütlerin ve bireylerin uluslararası hukuk düzeninde geçerli işlemler yapabilmeleri ise devletler sayesinde mümkün olmuştur. Dolayısıyla uluslararası hukuk kişiliği kavramında ağırlığın devletlerde olduğu söylenebilir. Uluslararası hukukun kapsamını ise kısaca dile getirecek bir tanım vermek zordur. Bunun bir nedeni uluslararası ilişkilerin gelişimindeki hızdır. Diğeri de uluslararası hukukun mahiyetine dair tartışmalardır. İlk başta uluslararası hukuk Avrupalı devletler arasındaki diplomatik ilişkiler, savaş ve bazı egemenlik sorunları hakkındaki kuralların incelenmesiyle sınırlıdır. Devletler arası ilişkilerdeki gelişim süreciyle birlikte çok daha geniş ve karmaşık sorunlar bu hukukun ilgi alanına girer. Bugün pek çok konuda eskisine oranla daha fazla işbirliği yapma ihtiyacı hisseden devletler bu amaçla uluslararası örgütler kurmaktadır. Ulusal düzeyde çözümlenmesi mümkün olmayan sorunların sayısı artmakta, devlet faaliyetleri ülke topraklarını aşabilmektedir. İletişim, ticaret, ekonomi, finans, çevre ve kalkınma gibi konular salt ulusal olmaktan çıkmıştır. Uluslararası göç, mülteci ve sığınmacıları uluslararası bir sorun haline getirmiştir. Devletler güç dengelerinin istikrarsız yapısı nedeniyle aralarındaki rekabete rağmen çok daha karşılıklı bağımlı hale gelmiştir. Dolayısıyla bugün uluslararası hukuk geleneksel olarak ilgilendiği devlet, halefiyet, savaş hukuku, antlaşmalar hukuku, diplomatik ilişkiler hukuku gibi konuların yanında yeni konularla da ilgilidir. Bunlar uluslararası örgütler, ekonomi ve kalkınma, nükleer enerji ve nükleer silahlanma, hava ve uzay hukuku, deniz yataklarının kullanımı, çevre, iletişim ve insan haklarının uluslararası düzeyde korunması gibi alanlardır.
İnsan ihtiyaçlarının ve insani etkileşimlerin yarattığı yeni uzmanlık alanları uluslararası hukuku etkilemeye de devam edecektir. Tarihsel gelişim ve kuramsal yaklaşımlar. Günümüzdeki uluslararası hukuk modern devletlerin veya ulus devletlerinin ortaya çıkmasından sonraki döneme dayanır. Modern devletler ise en güçlü halleriyle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkarlar. Ancak bin altı yüz kırk sekiz Westfalia Barış Antlaşması modern devletlerin ortaya çıkışı ve modern uluslararası siyasi ilişkilerin yapısı için önemli bir tarihtir. Bu belirleme modern uluslararası hukuku yaklaşık üç yüz elli yıllık bir gelişmenin ürünü kılar. Ancak son elli yıldaki gelişmeler uluslararası hukukta büyük değişime neden olur. Tarihsel gelişimin kaydettiği bu değişimleri daha iyi izleyebilmek için uluslararası hukuku iki dönemde incelemek mümkündür. Bunlardan ilki bin altı yüz kırk sekizden Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan klasik dönem, diğeri de Birinci Dünya Savaşı sonrasından günümüze kadar olan modern dönemdir. Avrupa'da bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında yaşanan savaş ve karmaşa hali otuz yıl savaşları olarak anılır. Bu savaşları sona erdiren ise bin altı yüz kırk sekiz Westfalia Barış Antlaşması'dır. Westfalia Barışı'ndan sonra Sander'in deyimiyle çeşitli ve çok sayıda devletin uluslararası sisteme katılması, değişik din ve mezheplerin yan yana yaşaması Avrupa'da artık normal karşılanacaktır. Avrupa ortaya çıkan yeni güç dengesiyle bir süreliğine nispeten istikrara kavuşur. Nitekim bu dönemde Avrupa'daki devletler arasındaki dengeye dayanan ilişkiler Avrupa Kamu Hukuku adı verilen bir tür uluslararası hukuk düşüncesinin ortaya çıkmasına neden olur. Kilise artık Avrupa siyasetinde ağırlığını kaybetmiştir ama Katolik akılcı doğal hukuk düşüncesi devletlerin haklarına ve birbirlerine karşı yükümlülüklerine dair bir anlayış ortaya çıkarmıştır. Portekiz ve İspanya'nın on beşinci yüzyılda başlattığı sömürgecilik ise kısa sürede Avrupalı devletlerin dünyanın geri kalan kısmını paylaşma mücadelesine dönüşür. Bu süreçte Avrupalı devletler kendilerinden oldukça farklı toplumlarla karşılaşırlar. Bu karşılaşma ilk başta söz gelimi Amerikan yerlilerinin hukuki haklara, siyasi niteliğe sahip olup olmadıklarının tartışılmasına yol açar. Avrupalılar önceleri güç yitirebildikleri durumda karşılaştıkları bu toplulukları köleleştirir. Topraklarını istila ederler, aksi durumda ise siyasal varlıklarını tanıyarak ticari ilişkiler kurarlar. Sanayi devriminin Avrupalı devletleri ekonomik ve askeri açıdan dünyanın hakim güçleri yapması ise uluslararası ilişkilere de damgasını vurur. Avrupalılar on dokuzuncu yüzyılın sonuna gelindiğinde uluslararası hukuk sisteminin tümüyle hakimidir. Avrupalı olmayanlar ise bu sistem içerisinde yer alabilmek, eşit muameleye tabi olabilmek için uygar olduklarını ispata zorlanırlar. Nitekim on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı devletlerle diğer devletler arasındaki uyuşmazlıkların çözümüyle ilgili sorunlar asgari uygarlık standardı gibi kavramlar çerçevesinde tartışılır.
Uluslararası hukukta modern dönemin başlangıcının ise Birinci Dünya Savaşı olarak kabul edildiğini söylemiştik. Bu savaşla birlikte uluslararası topluluğun Avrupa merkezli yapısı da değişmeye başlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya uluslararası düzene bir güç olarak katılmış, daha sonraları ise sömürgeleştirilmiş topraklarda yeni bağımsız devletler ortaya çıkmıştır. Bu gelişme Avrupa merkezli uluslararası hukuk yapısını da değiştirir. Birinci Dünya Savaşı'nı takiben kurulan Milletler Cemiyeti uluslararası hukuk düzeninin sağlanması ve devam ettirilmesi için atılmış ilk büyük adımdır. Cemiyet İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasını engelleyemediği için dağılır. Yerine kurulan Birleşmiş Milletler bazı olumsuzluklara rağmen uluslararası hukukun tespiti ve uygulanması açısından büyük önem taşır. Uluslararası hukukun klasik dönemdeki kuramsal inşasını ise doğal hukukçu ve pozitivist görüşler ayrımıyla incelemek mümkündür. Genel bir tanımla doğal hukuk düşüncesi, hukukun şeyin beşeri bir ürün olmaktan ziyade insan yapımı kuralların temelinde, üzerinde veya ötesinde bulunan ideal bir düzene işaret ettiğini söyler. Doğal hukuk düşüncesinin uluslararası hukuk alanındaki en önemli temsilcisi Hugo Grotius'tur. Grotius, uluslararası hukuk açısından devletlerin sahip olduğu hakları devletlerin iradeleri ve güçleri ile değil, aklın gereği olarak savunur. Uluslararası hukuktaki kuramsal tartışmalar içinde doğal hukuk düşüncesi on sekizinci yüzyılın başına dek etkisini sürdürür. on sekizinci yüzyılda kilise gücünü yitirmeye başlar, ulus devletler ise palazlanır. Dolayısıyla doğal hukukun iktidarların egemenliğini sınırlayışı da sorgulanır hale gelir. Uluslararası hukuktaki pozitivist yaklaşımın öncüsü ise Cornelius van Binckershoek olarak kabul edilir. Binckershoek, salt akli çıkarımları uluslararası hukuk kurallarının dayanağı olarak görmez. Bunun yerine uluslararası hukuku devletlerin iradesine ve uzun süredir yapılagelen uluslararası teamüllere dayandırır. Klasik dönemin kuramları doğal hukuk ve pozitivizm modern dönemde de taraftarlarınca savunulmaya devam eder. Sosyal bilimlerdeki gelişmelere paralel olarak farklı uluslararası hukuk yaklaşımları da ortaya çıkar. Realist yaklaşımlar uluslararası hukuku bir uluslararası politika meselesi olarak kabul eder. Marksist yaklaşımlar uluslararası ilişkileri ekonomik bir mücadele olarak görür ve hukuku da bu mücadelenin aracı kabul eder. Hukuk emperyalist ve sömürgeci devletlere hizmet eder. Feminist yaklaşımlarsa uluslararası hukukun eril bir dile sahip olduğunu söyler. Farklı kümelenmeler çerçevesinde kadınların haklarının korunmasını veya kadınların özel korumaya sahip olmasını ister. Modern dönemde uluslararası hukuktaki en önemli kuramsal yaklaşımlardan birini ise Hans Kelsen temsil eder. Kelsen, uluslararası hukuk ile ulusal hukukları tek bir bütünün farklı düzlemleri olarak kabul eder. Değerli izleyenler, bu programda uluslararası hukukun tanım ve kapsamından söz ettik ve uluslararası hukukun tarihsel gelişimi ile kuramsal yaklaşımlara değindik. Uluslararası hukukun kaynakları ünitesini ele alacağımız bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.